İyi dersler kıymetli arkadaşlarım. Şimdi sayfa iki yüz altmış sekizdeki sıra sizde sorusunu ve alıştırma sorularını çözeceğiz. Verilen dörtgen eşkenar dörtgenmiş. A D kenarı on iki ise arkadaşlar bütün kenarlarda on iki santimetredir. Öyleyse kenarlarda belli olmayan parçaları bir yazalım. E B dört olduğu için A E ne olmalı? sekiz olmalı. F C de nedir? ondur. X'i bulmak için D'den E F'ye bir paralel doğru parçası çizelim. Biliyorsunuz geometri sorularında doğru parçaları çizmek, uzatmak oldukça önemli. D T E F'ye paralel olduğu için arkadaşlar D F iki olduğundan dolayı T E de nedir? iki santimetredir. A E'nin tamamı sekiz santimetre olduğu için A T nedir? altı santimetredir. Şimdi sadece şu A D T üçgenine odaklanalım. İsterseniz bu üçgeni şuraya taşıyalım. A D on iki santimetre, A açısı altmış dereceydi. Az önce A T'nin uzunluğunu altı santimetre olarak bulduk. A D T üçgeninde A açısı altmış derece ve A D on iki, A T altı. A T'nin uzunluğu A D'nin yarısı olduğuna göre A açısı da altmış derece olduğuna göre arkadaşlar şurası nedir? otuz derecedir. Çünkü bir dik üçgende otuz derecenin karşısı hipotenüsün yarısıdır. Gördüğünüz gibi burası altmış iken burası otuz oluyor ve şurası da doksan. Herhangi bir pürüz çıkmıyor. D T'ye x dersek D T ile E F birbirine eşittir çünkü paralel çizmiştik. Burayı bulmak için de özel kuralı kullanalım arkadaşlar. otuz derecenin karşısı altı ise altmış derecenin karşısı nedir? altının kök üç katı olan altı kök üç santimetredir. Şimdi de alıştırmaların çözümüne başlıyoruz. A B C D eşkenar dörtgenmiş. B D köşegen. A E D A B açısının açıortayı. Şurası kırk derece ise alfa nedir demiş. Eşkenar dörtgen olduğu için bütün kenarlar nedir? Birbirine eşittir. Bunu şöyle vurgulayalım. A D B bu durumda ikizkenar üçgen oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu ikizkenar üçgende A E açıortay olduğu için ikizkenar üçgende tepeden çizilen doğru parçası eğer açıortaysa aynı zamanda bu nedir? Bir yüksekliktir. Bunun için şuraya K dersek şurası kaç derece olacak? doksan derece olacak. Dediğim gibi bakın şurası açıortay. Bu üçgende ikizkenar olduğu için çizilen bu A K nedir? Aynı zamanda yüksekliktir. Yani şurası doksan derecedir. Burası doksan derece ise arkadaşlar zaten şurası kırk olduğu için elli olduğundan dolayı alfa nedir? yüz otuz derecedir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar az önceki soruda da üçgeni kullandık. Burada da üçgeni kullandık. Dolayısıyla dörtgen konusunun çok iyi anlaşılabilmesi için en azından üçgende temel bilgilerimiz çok iyi olmalı.
Eşkenar dörtgende köşegenler birbirini dik olarak ortaladığı için şurası nedir? doksan derecedir. Dediğim gibi köşegenler birbirini ortaladığı için A O O C'ye, O D de O B'ye eşittir. A O B üçgeni dik üçgen olup dik açıdan A B'ye dik inildiği için burada Öklid'i kullanabiliriz. Öklid'in yükseklik kuralını. H B'ye x dersek ikinin karesi dört eşittir ne arkadaşlar? dört ile x'in çarpımına. dört çarpı x'ten x nedir burada? birdir. X'i bir bulduğumuza göre eşkenar dörtgenin bir kenar uzunluğunu bulmuş olduk. Hepsi de beş olduğu için çevresi nedir? dört çarpı beşten yirmi santimetredir. Eşkenar dörtgen aynı zamanda bir paralel kenar olduğu için arkadaşlar karşılıklı kenarlar birbirine paraleldir. Zaten kenarların eşit olduğunu biliyoruz. A E ile E D birbirine eşitmiş. Bunlara A A diyelim. Eşkenar dörtgenin kenarı iki A olmuş oldu. A A demiştik. Her biri nedir? iki A'dır. Şimdi de şu yeşil renkli olan üçgenlere odaklanalım arkadaşlar. Kenarlar paralel olduğundan dolayı burada kelebek benzerliği var. Bu iki üçgenin benzerlik oranı belli. A bölü iki A'dan nedir? bir bölü ikidir. Eşittir ne diyeceğiz arkadaşlar? X bölü yirmi dört diyeceğiz. Şöyle sadeleştirme yaparsak X nedir? on iki santimetredir. Dördüncü ve son sorudayız. Yine eşkenar dörtgen arkadaşlar. Eşkenar dörtgenin köşegenlerinden birisi dört birim olarak verilmiş. Öyleyse biz ne yapalım arkadaşlar? Eşkenar dörtgende köşegenler birbirini ortaladığı için diğer köşegeni de bu şekilde biz çizelim. Az önce söylemiştim arkadaşlar. Zaten şurası nedir? Diktir. Şuralar ne olacak? iki iki olacak. Çünkü birbirini dik olarak ortalıyordu köşegenler. Bu noktaya F dersek arkadaşlar, şurası zaten dikti. Az önce yazmıştım. F E C dik üçgeninde hipotenüs on, dik kenarlarından birisine sekiz. Öyleyse diğer dik kenar yani F C nedir? altı santimetredir. Burada eşkenar dörtgenin çevresi soruluyor. Öyleyse kenarlardan birisinin uzunluğunu bulmamız gerekiyor. Her biri nedir bunların? Birbirine eşittir A'dır. Öyleyse şurada A'yı bulursam çevreyi buldum sayılır. Niye? dört ile çarpacağım. Şimdi şu dik üçgene odaklanalım arkadaşlar. İsterseniz o dik üçgeni şuraya alayım ben. iki, altı, şu kırmızılı olan yer arkadaşlar. Şurası A. Pisagor teoreminden A'nın karesi eşittir ikinin karesi dört artı altının karesi otuz altı. A kare eşittir kırk olur. Her iki tarafın karekökünü alırsak ne olacak? iki kök on olacak. Bu bulmuş olduğumuz A ne arkadaşlar? Eşkenar dörtgenin kenarlarından bir tanesinin uzunluğu. Hepsi de birbirine eşit olduğu için çevre nedir? dört çarpı iki kök ondan sekiz kök on santimetre olur. Böylece bu sayfanın çözümünü tamamlamış olduk. Sonraki sayfalarda, alıştırmalarda ve soru çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.